Gülme çizgileri e, yine en az göz çevresi kadar önemli benim için. Çünkü çok fazla e, sürtünmenin olmaması gereken yöntemlerle bu bölgeyi rahatlatmamız lazım. Yine işaret parmaklarımı alıyorum. Acupressure tekniği dediğimiz yöntemle tam çizginin başladığı noktaya, en gergin olan nokta burasıdır. Basınç uyguluyorum ve on saniye bekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi gülme çizgisini takiben yine eklem bölgelerinden yardım alacağım. İşaret parmağı ve orta parmak yerleştirdim. Basınç uyguluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ağız kenarlarına geldim. Tekrar basınç. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi marionetlere indiriyorum. Kanca yaptım. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Ağız kenarından çeneye doğru inen bölüm. Basınç. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi üç parmak. bir, iki, üç.